Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sülüs harflerimizin ikinci bölümü. Bayağı güzel olan harflerimiz var. Şöyle ilk genel bir baktığımda. Biraz ölçüleri kaleminize göre genelde bir küçüklük var. Kalem kalınlığınızı eğer yakın zamanda değiştirdiyseniz ondan kaynaklı olabilir. Teker teker değerlendirmeye çalışalım. Evet. Bu kaf harfinin yani bu dağıldığı için yeniden yapmışsınız. Bu kısmı gayet güzel olmuş. Özellikle şu çanak kısmı güzel. Baş kısmında da şurada birazcık daha şöyle yuvarlatarak burayı dönerseniz birazcık daha burası kalınlaşmış olur. Birazcık daha güzel görünür. Şöyle burada biraz hafif o dönüşü güçlendirmek gerekiyor. Biraz bu da gene biraz 5 nokta zor gelecek gibi. Yani bir yarım nokta daha büyük olsa sanki daha güzel durur. Evet, kef bu da küçük. Başlangıç şekli iyi. Yani dediğim gibi kalem kalınlığınıza göre bunu bir ölçün. Şu başlangıç burası iyi olabilir. Burası 4 nokta gelir. Burası 2 nokta biraz zor geliyor. Birazcık sıkışıyor gibi. Gözün içerisi burası 1 nokta. Buralara doğru 1,5 noktaya çıkması lazım. Benim kalemle buraya 1 nokta zor bile sığıyor. Şekli, hareketleri doğru ama biraz büyümesi lazım. Uzunluk olarak değil. Gözün içerisinin genişliği olarak şöyle buralardan gelmeniz lazımdı. Uzunluk olarak bu yeterli 4 nokta. Evet, bu kef de şekil olarak gayet güzel. Bu da yani kaleminizle nizami olarak şöyle bunun içerisine şöyle bir 5 nokta koyun. Sizin kalem kalınlığınız benimkinden biraz daha fazla gibi görünüyor bu durumda. Eğer geliyorsa sorun yok demektir. <clears throat> Zülfeler biraz çok iri görünüyor. Şimdi bunu <clears throat> zülfe haline getireceğimiz zaman şimdi bakın çok zorlanırsınız. Çok ayrı bir parça gibi duracak buradan. O yüzden birazcık daha ince yapalım onu. Evet, mim harfimizin baş kısmı da biraz minik kalmış. Bir de burada şöyle bir kavis var. Tam böyle bir kavis şeklinde yapmışsınız. Bu aslında öyle değil. Yarıya kadar düz, yarıdan sonra mim kuyruğunun kavisi gibi olacak. Şöyle bir ortada esneklik olacak. Yani tam böyle bir bu şekliyle yay gibi bir kavis vermeyi mim harfinin kuyruk kısmına. Biraz da gözün içerisinin büyümesi lazım.
Evet, lam harfimiz iyi. Bu da böyle benim biraz yandan doğru yazdığım için bunu da böyle bir şu tarafa doğru çevrilmiş gibi kabul edin. Düz tutarak yazalım bundan sonraki. Bu ikinci mimde de bir dikkat edin, onda da bir sorun var. İlk hareketimiz birazcık daha dik başlayalım. Bunların da gözlerin içerisindeki beyazlıkları böyle takip ederek harfin yapılış şekilleri konusunda çalışırken sağlamaları oradan da yapabilirsiniz. Birazcık şu açının daha herhalde dik olması gerekiyor. Birazcık daha orayı dikleştirip bir de ilk başlangıcı dikleştirirsek, bir de şu burun dönüşünü tam gelip aynı yerden geri dönersek daha güzel olur. Evet, bu da küçük mesela. Bunun küçük görünüyor bu da. Yani dediğim gibi kaleminizle bunların içerisini nizami bir şekilde noktalayın. Öyle zannediyorum küçük kaldığını göreceksiniz. Evet. Vav harfi bunun tam içinde. Bazen satır istifleri falan yaparken ya da yazarken bu vav'ı bu kısa haliyle yapıyoruz. O yüzden çokça kullanılıyor. Bunun çenesinin altı da 1,5 nokta olacak. O yüzden bu bağlantı yerini müstakil ve müdevver vav gibi değil, birazcık daha aşağıya indirip oradan vav kuyruğunu yapmaya başlıyoruz. Bu da dediğim gibi bazen böyle çanaklı harflerin içerisine böyle oturtularak yapılır. Kısa bir şekilde bırakıyoruz kuyruk kısmını ama şu çenesinin altı 1,5 nokta oluyor. Evet, H de aslında gözün içerisi iyi ama bu şöyle buradan bir çizgi çektiğinizde tam dikey bir duruşunun olması lazım. Yani iki taraftan bir çizgi çektiğinizde bu tarafa çok devrik gibi duruyor.
O yüzden bu başlangıç bu harfin üst sınırı olur aynı zamanda. Gözün içerisini yapıyoruz. Sonra dönüş ve sağ kolu. Dediğim gibi bakın şu. Böyle bir duruşun olması lazım. Evet, vav başı güzel. Dediğim gibi bunun da şurasındaki dönüşten sonra bir hatalı hareket yapıyoruz herhalde. Biraz ince kalıyor şurası. O dönüşü birazcık daha güçlendirirsek vav başları güzel. Şu mesafede küçük şekil iyi ama bunun da bir nokta kadar büyümesi lazım. Evet, gelelim H harfine. H harfinin ilk hareketi doğru. Güzel başlamışız. Şu ikinci hareketteki şu kavis biraz fazla geldi. Sonrasında yani olmaya yakın bu ama birazcık daha düz yapabiliriz. İkinci harekette tamam. Gözünün içini yaparken orada çok erken dönmüşüz. Birazcık daha şu yukarıya ilk başladığımız yerin içine kadar girip oradan dönmek gerekiyor. Evet, bu ilk hareketimiz doğru. Sonra bu dönüşte evet bir kavis var ama çok hafif, çok belli belirsiz. Çok o kavisi abartmamak gerekiyor. Birazcık böyle şu kavis fazla görünüyor. Sonra gözü yaparken de dediğim gibi bakın yukarıdaki zülfe kısmının içerisine kadar girip oradan aşağıya dönüyoruz. Burada bir erken döndüğünüz için sol gözünde şu görüntüyü göremiyoruz. Dört köşe gerekiyor burada bakın. Bu dört köşeyi meydana çıkarmamız gerekiyor. Kuyruğu uzun. Bu kadar uzatmaya gerek yok. Daha kısa bırakabilirsiniz. Benim yaptığım bile uzun neredeyse. Evet, bu lam elif güzel. Ölçüleri iyi. Gözünün içindeki şekil güzel oluşmuş. Sol ve sağ kol kalınlıkları güzel. Şu sol tarafın birazcık böyle hafif o kavisleri belki belli edebilirsiniz. Çok hafif ama çok abartılı da değil. Biraz sert duruyor. Çok düz geliyor. Yani şöyle bir elifi yaparken ki başta müstakil yaptığımız elif gibi yan duran. Buralardan şöyle hafif hafif kavisleri belli etmek güzel olur. Y'nin ilk hareketi güzel. Şurası birazcık sert. Burayı birazcık daha dalgalı ve kavisli yapmamız lazım. Bir de gözün içerisi gene küçük kalmış. Buraya şöyle iki nokta rahat sığması lazım. Sizin kaleminizde öyle zannediyorum zor sığar. Bir de bu dönüşü dediğim gibi birazcık daha Esnek yapalım. Daha yumuşak bir dönüş olsun. Bu dönüş de mesela çok sert olmuş. Sonrasındaki bu şekil Y'nin çanak kısmı için güzel. Evet, 5 nokta olsun bir de o da. Burası birazcık daha önde. Evet, gelelim Mankus Y'ye. Biraz bunun da büyümesi lazım. Şu dönüş kef harfinin şuradaki dönüşü gibi. Baştaki kef harfi yaptık ya, boru kef. Buradaki dönüşü gibi olacak burası. Tam şu dönüş. Ondan sonra dönüşten sonra yukarıya doğru düz gidiyoruz. Son kısımda şöyle bir içeriye hafif bir son anda aşağıya bir dönüş var, bu kadar. Bunda 4 nokta olması lazım. Evet, elinize sağlık. Güzel, birçok harfimiz epeyce olmaya yakın. Bunlara dikkat ederek bir kere daha inşallah çalışalım harfleri. Nesihe bakmaya çalışayım. Evet, ayın kaşı güzel, bu dönüşü iyi. Şu alt ağzı birazcık daha uzarsa daha güzel durur. Şından gafa geçerken o mesafe birazcık daha uzun olsun. Çok eşit gibi değil. Şunun dişleri güzel. Kafın burası çok yuvarlakça olmuş. Mesela şu gibi ya da şundaki gibi değil. Bu biraz fazla yuvarlakça duruyor. Bu da biraz küçük. Bunda içeriden 3 nokta sığması lazım. Diğerleri güzel. Şu lamın üst tarafını kısaltıp biraz şöyle aşağıya uzatırsak daha güzel olur. Aşk ile gel imdi. Biraz da böyle buralardaki aralıkları çok fazla bırakmışız birbirinden, bir satır dağınıklığı görünüyor. İkinci satır, ikinci beyit, öyle söyleyeyim. İkinci dizesi daha doğru ama şuralarda sanki biraz fazla dağınık olmuş. Ama harfler kendi içinde çok güzel. Mesela şu Y, mim, dal birleşimi çok güzel.
Y harfi iyi. Sadece bunların yaklaşması lazım birbirlerine. Bakın şu başlangıçların da böyle biraz şöyle kesik başlamasın, yani daha ince. İnceden böyle sonra kalınlaşıp inceye geliyormuş gibi olsun. Evet, Lafzatullah da güzel. YH birleşiminde bu köşe <clears throat> birazcık şöyle şuradaki hareketle yaparsanız sanki belki örneklerinde de öyle midir bilmiyorum. Şu dönüşü. Burayı B elif gibi. Sonrasında bunda birazcık şu dönüşü sert değil de daha yumuşak dönersek daha iyi olur. Şu dönüşü yumuşatalım. Bu uzattığımızda şöyle tersten baktığınızda bir lam harfi gibi olsun. Bu köşe biraz sert duruyor. Bunlar çok güzel. Evet. Gayet güzel bunlar. Şu H'ler de biraz küçük. Onlar da herhalde birazcık daha büyürse yapılış şekilleri falan güzel. Lam mim birleşimi sondaki. Bir de ona bakın. Şimdi mimin şu alt kısmı bakın. Sizin şu açıyla duruyor. Böyle yaptım ben. Üstü yarım kalem geliyoruz. Mimin üst kısmını. Alt kısmı da dediğim gibi birazcık daha dikey olmalı. Daha dik gelmeli. Evet, elinize sağlık. Güzel. Sülüsü tekrar edelim. Nesih satırın devamındaki mısraları yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.